O noktasında kuş çarpması. Motor anormal. Acil iniş planlıyorum. Emergency, emergency. Hançer 2 İpek.
Checklist yardım talep ediyor musunuz?
Negatif. Motor kısmi takesiyle çalışıyor. Checklist işlemlerini tamamladım.
Pisti tutturamayacaksanız atlamayı düşünün.
İpek. Hançer 2. Atlamayı düşünmüyorum. Uçağı indirmeyi deneyeceğim.
Hançer 2, kaç dakika yakıtın kaldı?
Yalnızken neler yaşar
Tükenmek üzere.
Uçağı hemen terk et.
insan,
Komutanım yapamam. Anka bu.
ten tene, göz göze dokununca
Onur, Onur süratin çok fazla. Pas geç, pas geç. Onur, uçağı şehrin dışına yönelt ve atla artık, atla.
bilemezsin nasıl da geçer zaman.
Atlamayacağım komutanım. Bekleyenim var.
Hele sayılıysa, vakit kısıtlıysa,
Alçak kalma. Alçak kalma. Alçak kalma.
özlemek daha bitmeden eksik hissetmek,
Paraşüt. Bu kaşa.
öpmeye doyamadan veda etmek, kıyamazsın nasıl da akıp biter zaman.